Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. O, o Osman. Dur bardaklar. Arkadaşlar Osman kardeşim geldi. Pireyi getirdi. Pireyi tanıyorsunuz herhalde. Ba- Öbür bardak nerede Osman?
Heyecandan düşürdüm. Tamam.
Hadi nerede bardak? Arkadaşlar Osman'da pire vardı biliyorsunuz. Pire bayağı bir uçtu. Ondan sonra Osman abi dedi bu kuşu benden herkes istiyor. Beni bu dertten kurtar. Ben de zaten Osman'ı nasıl kandırırım diye hesap yapıyordum.
Kandırdın lan beni.
Ya Osman çok iyi çocuksun ya. Vallahi billahi ya. Al sana ıhlamur da vereyim. Ev, evde daha devam edeceğiz.
Başka.
Saz çalacağız tıngır tıngır. Arkadaşlar bizim Osman kardeşimiz çok iyi niyetlidir. Çok çabuk kandırırlar onu. Nurettin abisi her hep kandırıyor onu değil mi?
Aynen ama ben seni en son çok kötü kandırdım.
Arkadaşlar e, kuşlar buradan oraya gidiyor. Oradan buraya geliyor. İşte şekil böyle dönüyor. Pirenin babası da bendeydi. Osman'a verdim. Osman yavru aldı derken aramızda böyle e, kuşlarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. İşte bir sıkıntı olmadan. E şimdi Osman dedi ki abi bu kuşu benden istiyorlar dedi. Öyle değil mi? Ben de dedim ki Osman yani kuşun daha soyu sopu yok. E kuşun tamam da yani biraz uçur, eke olsun, yavrusunu uçur, değil mi? Yavrusunun yavrusunu uçur. Ondan sonra arkadaşlarla paylaşırız.
Abi canım.
Şimdi bizim çikolata erkeğimizi ona münasip gördük. Allah'ın emri, peygamberin kabriyle çikolatayı evlendireceğiz.
Nerede?
Şimdi ya benim bardak yere mi düştü?
Yere düştü tabii. Hey.
Kırıldı mı peki? Kırılmadıysa sağlam bardak o ya.
Allah. Allah'tan pireyi getirdim ha.
Vallahi pireyi getirdim var ya, alt üst ettin her tarafı ya. Bu pire ne? Ufacık kuş. Bak. Arkadaşlar pire kuşumuz budur. Osman zaten Osman gerçekten çok küçük kuş ya. Belki kamera karşısında büyük görünüyor ama şuraya bakar mısın abi bir de yani yok gibi yani kuş. Sanki elinizde yok gibi ya. Şimdi benim atmalı e, çikolata erkeğime bir girelim buna Osman. Ama bu kuş şimdi yumurtlamaz. Bu kuş çünkü bayağı bir uçtu. Daha küçük, ilk yumurtasını yapacak.
At bakalım olursa olur, olmazsa.
Olursa olur. Şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Ha, böyle çalışmalara ben önem veriyorum. Gördüğümüz, gördüğünüz kuşlarla çalışırsanız gerçekten sonuç alıyorsunuz. Biz de zaten yıllardan beri hep gördüğümüz kuşların üzerine düştük. Ve e, başarılı olduğumuza da inanıyorum yani. Baş, güzel şeyler oluyor. Daha da olur yani. Şimdi Osman
Kuşu damadı yakalayalım.
evlendiriyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar gelin damat odasını hazırladık. De onu onu değil, o yerinde kalıyor Osman. Diğerlerini çıkarıyorsun. Dur ben sana yardımcı olayım.
Osman dişileri çıkarıyorsun oradan. Evet. Dur şurayı da. Evet o dişiyi de alıyorsun Osman. O dişide zaten yumurta var galiba.
Bu dişi mi?
Ha şimdi arkadaşlar Osman bana iki tane kuş getirdi. Osman'ı ben iki kere kandırdım yani. Değil mi Osman?
Bu dişi hemen
Osman delikanlı adamsın ya. Osman var ya. Ama Osman gerçekten iyi yavrular alacağız bunlardan.
Ulan
Ben inanıyorum yani.
alacağız, uçuracağız.
Yani. Şimdi arkadaşlar e, pireyi yeni, daha önce eş tutmadı bu değil mi? Yeni ilk eşi, yani ilk kocasıyla tanıştıracağız beyler.
Ama kızışmış.
İnşallah hayırlısı olur. Ya Allah bismillah. Osman al kuşu sen at oraya abim.
Ver abi.
Kurdaleyi kes. Orada kırmızı kurdale var. Orayı da, onu da kes abim. At abi.
Tamam.
İnşallah hayırlısı olur. Hadi bakalım. Bakalım tepkisi ne olacak? Şöyle bir çekelim Osman. Osman kızı, kızı aldık abi. Kızınızı aldık.
Dur.
Senin de yüzün gülüyor yani.
Ben sana bir damat vereyim de gör.
Şimdi, şimdi ona geleceğiz. Onu da anlatacağız. Osman bu kuş kızgın galiba ya.
Kızgın baba kaç aylık kuş?
Ha?
Baksana. Kaç aylık kuş ya. Hemen hemen.
Ya zaten atası bunlar.
Ağustos yavrusu.
Bu kuşların ataları bunlar.
Aynen.
Arkadaşlar ataları böyle kuşlar bir de. Ama biraz biraz hırpalayacak onu ya.
Yavaş lan.
Osman ne yapalım? Bu eski eşini yeni ayırdık ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Birkaç döver ama. He?
Lan!
Çok dövüyor ya Osman.
Dur ona bir tane baba atalım da görsün. Dur dur.
Yok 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 atma onu atma.
Yok yok.
Osman şimdi bir erkek daha getirdi. O erkeğin eşi de bende. Yani eş adayı da bende.
Abi sen şimdi pitbull'u kes bak. Senin çikolata vardı ya. <laughs> O şimdi birazdan olmayacak.
He. Ya niye dövüyor biliyor musun? Eski eşini yanından aldık ya. He ondan.
Aynen bir iki gün, bir iki gün beklesin mi?
Ama kanatları olsaydı yukarı kaçardı ya Osman. Ne yapalım? Kuşu biraz kenarda bekletelim mi?
Aynen bir iki gün.
Çok dövdü arkadaşlar. Yarın atalım biz onu. İki gün sonra atalım. Çikolata burada tek kalsın. Ya bu hayvan. Ha başlarını almışsın. Zaten bu kuş buraya kadar gelmişti değil mi?
Aynen son dörde gelmiş. Kar olmasa düşürecektim. Ama kar yağdı, yağmur yağdı falan.
Ha.
Atmaca matmaca.
Şimdi biz ne yapalım Osman?
Yazın uçururuz ama yine onu.
Şimdi diğer kuşları e, bu getirdiğim erkeği e, diğer bizim ibikliyle eşe atalım. Öyle mi yapalım?
Aynen. O erkeği de bir iki gün beklet. Bir yere at onları.
Tamam.
Bu ikisini bir yere at.
Şimdi şöyle yapalım Osman. Bu, bu erkeğin yanına e, şeyi atalım. Bu burada dursun. Ben şu çikolatayı alayım. Şuradan bana sopa ver.
Al.
Çikolatayı oradan alayım. Gel buraya düzen bozan.
Çikolata
Arkadaşlar bizim ee, çikolatamız da çitili, gördüğünüz gibi kanatları çitili. Ee, kümesimdeki bütün, genelde bütün dişilerin babası yani bu kuş. Buna çalışıyorum ben, bu kuşa çalışıyorum. Şimdi Osman.
Bunlar bir iki gün kalsın burada. Hatta bir hafta yakın kalsınlar.
Yok yok. Şimdi o şu diş, ibikli dişi nereye koydun?
Bir iki şey mi atacağım bunu?
Ha. İbikli dişiyi at oraya sen. Sıkıntı olmaz.
Biraz mikroplarını kırsınlar bence.
Ha?
Biraz mikroplarını kırsınlar.
Yok yok. Bu şeyde gazeteyi yeni serdim zaten. Bir de e, sıkıntı yok Osman kış, kış ayında. Getir o dişiyi sen. Heh. Arkadaşlar bizim e, ibikli damızlık dişimizle Osman'ın getirdiği maviyi evlendirdik. Pire, pire de biraz burada dinlensin. Ondan sonra çikolatayı da şurada şu ayrı bölmede yalnız bırakalım bu kuşu. Şurada. Şu kapı çarpmasın oraya. Şimdi arkadaşlar maviler böyle oldu. Ha, bu da burada dursun. Bu dişiyi de alayım yanımdan. Hiç dişi görmesin, kızsın. Bunu da alayım buradan. Gel. Bunu da şuraya koyalım. Evet. Şimdi Osman, bu kuş pireyle eş tutsa bile sıkıntı yok. Pireyi alacağız oradan. Ama dur, pireyi pireyle eş tutmasın. Pireyi de alalım oradan. Maviler burada kalsın.
Bir hafta boyunca kuş kızılsın, bir şey olmaz.
Heh.
Bir şey olmaz. Bir hafta boyunca kızılsın.
Ama dövdü ya kuşu. Sarstı. Ama o kuş oraya atlar. Osman.
Atlar ya.
Keşfetsin, oraya atlayacak. Ben neyse birkaç gün sonra çikolatayla bunu eşlerim ya.
Ama yumurtlaması bayağı uzun sürecek herhalde abi.
Maviler birbirine yakıştı mı?
Sen ne diyorsun erkeğe?
Ha?
Erkek daha bir yaşında daha kuş. Bakayım.
Dişi dört yaşında.
Bak, erkek bir yaşında daha kuş. Ne kadar kasalı kuş. Güzel taklalı gidiyordu ama işte
Arkadaşlar bu dişi maviden ben çok kuş uçurdum. Bu dişi mavinin altından. Bu erkekten de Osman kefil. Ben gözümden görmedim ama galiba bir kere izlemiştim. Neyse o bu erkeği de Osman, ben çok beğendim bu erkeği. Yani yerde bile çok beğeniyorum. Osman abi çok bol taklalı, çok dedi, güzel sesli bir kuş dedi. Metrajı da güzel abi dedi. Osman dedim o zaman bizim dişiyle bunu eşleyelim dedim.
alırsın. İki takım yavru çekeriz. Uçururuz. Ondan sonrası Allah kerim.
Ya Osman Ma- Mart, Nisan, Mayıs en fazla. Mayıs'a kadar üç takım dört takım bakıcı da alırız. Kaydırırız yani, yumurta yavru alırız. Erkeğini yine alırsın, dişini yine alırsın. Bak burada söylüyorum. İstediğin zaman her zaman erkeğini dişini geri alırsın. Geri iadeli. Tamam mı Osman?
Tamam canım. Ne demek?
Heh.
Mehmet niye gelmedi Osman?
Mehmet'in sınavları varmış, sattı beni. Geliyorum senin yanına dedi.
Ihlamur iç kardeşim. İç kendine gel.
Yavrum benim.
Koçum benim be.
Bu karda sana kim kuş getirdi?
Çok adam gibi adamsın be. <laughs> Bu karda kışta arkadaşlar Osman bize kuş getirdi. Doğru söyle, doğru bir laf ettin yani. Karda kışta kuşu bulmuşum. Konuşma diyorsun yani. Kıskandı bak, gördün mü? Genç dişiyi kıskandı, gördün mü?
Taze.
Osman.
Taze.
Taze gelin.
Sen o gelini bir ayrı bir yere koy. Tek.
Yok dövüm onu, gel buraya gel.
Onu var. Onu ya üveyik müveyik zannediyorlar.
O çok küçük ya, onu üvek zannediyorlar ya.
<laughs>
Allah Allah.
Sopayı nereye koydun?
Dur alayım onu bari şuraya atayım ya.
Dur dur.
Dur dur. Buraya mı atalım?
Erkeği de erkeği, erkeklerin arasına koy istiyorsan.
Yok yok, on, onun, onlar oraya yer yapsın. Erkek oraya alışsın. Dişiyi de oraya atacağız sonra.
Tamam.
Heh?
Yalnız başkan var ya.
Şunu alayım şunu. Gel pire gel. Osman pire burada takla atıyor lan. Burada bile hızlı bu kuş ha.
Abi şimdi onu
Dur onu biraz ben şimdi şokunu atsın biraz. Biraz dursun kümeste. Anladın mı? Dur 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 kızım dur. Osman şöyle iki gün hayvan kendine gelsin. Tamam mı? Ben onu bu dişilerin yanına atayım. Bu aşağıya.
Aa, dişiler de döverse artık sen sen onu eve götür o zaman.
Dişiler dö- dövmez dövmez.
Dişiler döverse.
Yok. Dövme. Pireyi de gariban pire ya. Küçük diye herkes onu dövüyor Osman. <laughs> Vallahi.
<laughs> Evin küçüğü.
Yani.
Ya pireyi de yani eşe atmamızın sebebi hem atmaca geldi çok hem de kar yağdı. Yağmurlar falan derken.
Ya Osman ben
Yani o yüzden yani abi şu an bir kuş yeri sadece atması için.
arkadaşlar Pire'nin videolarını izleyin. Parti bir, parti iki. Ee, videoyu e, videoyu bazı her gün çekemezsin tabii. Yani Osman ba- takip etti kuşu. Şimdi ben Osman kadar takip etmedim. Osman beni arıyordu. Abi bugün daha uzun oynadı. Daha güzel attı falan. İyi dedik. Şimdi ekelikte de bir yavru falan da görsün. Ek...
Ya yavrularını alalım. Ekelikte bir daha uçururuz. Artık yaparsa ekelikte yapar. Yapmazsa atar da metraj yapar mı fazla?
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Belki atmalı yavru alırız. Belli olmaz.
Yok ben atma konusunda yüzde yüz diyorum. O yüzden bu kuşu istedim senden. Çünkü bu erkeğin atması seninkiyle hemen hemen aynı. Bütün yavrularına da verdik bak. Yıllardır bende bu kuş. Pire ile de çok güzel uyum sağlayacaklar. Hatta pire ona daha e, pire ile beraber daha güzel atmalı kuşlar çıkacak yani.
İnşallah. Çıkarsa bizim. Çıkmazsa yapacak bir şey yok.
Ya çıkarsa da bizim, çıkmazsa da. Osman bu arada bu, bunlar da birbirine uyum sağladı he.
Hmm. Onların ilk yumurtalarını çekersin ya.
İlk yumurtalarına bak, şu bakıcılara çekeceğim. Çünkü e, onun eşi çikolataydı.
Hmm.
Tamam mı? İlk yumurtalarını oraya onlar da yumurtlayacak zaten birkaç güne. Tak oraya. İkinci yumurtaları öz olur. Bunlardan olur yani. Çünkü bunun işi çikolataydı ya. Bak burada da bir erkeğimiz var bizim Osman.
Ha, sarı göz.
Ha, bu, bu erkeğin de sahiplendireceğiz galiba. Bu erkekle denemek istiyordum ben ama. Bunu
İbik değil mi?
ya bir dişimle denemek istiyordum bunu. Geçen sene denedim ben bunu. Güzel altı çalışıyor. Çok da fizikli güzel bir erkek. Bu da bir yerden bir arkadaşımız kuşçuluğu bırakıyordu. Oradan geldi. Öyle bende kaldı. Çok harika bir kuş. Ona şimdi işte ha bir arkadaş gelecekti.
Güzel erkek de abi.
Geleceğim dedi. Gelirse ona vereceğim. Dişi de var burada.
Ya bence bakıcı yap.
Bunların da bu sabah e, bu dumanların da bu sabah şeyi çıktı ya.
Verme. Ne?
Yavrular ya yavruları çıktı bu sabah.
İyi tarihini at.
Heh. Bunların da yavruları büyüsün bakalım. Osman biz eve gidelim. Sazımızı çalalım, çayımızı içelim. Sıkıntı yok.
Aynen.
Bir dışarıdan da bir e, İzmit manzarası alalım. Kar, kar manzarası. Az bir şey manzara alıp geleyim ben şöyle. İzmit böyle arkadaşlar. Ağaçlara bakın. Osman.
Evet.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Osman teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek?
Sen videoyu sen bitireceksin şimdi.
Ne diyelim?
Şimdi Hollywood'dan teklif var bana. Sana da gelebilir.
Evet.
Bu arada. Film teklifi.
Ne diye? Kuşbazlar diye mi?
Tabii kuşbazlar, <laughs> yobazlar.
Aman yobazlar olmasın da.
He. Arkadaşlar, ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz, izlemediyseniz de yine teşekkür ederiz. Videolara beğeni de atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben videoyu sonlandırıyorum Osman. Bir şey diyor musun?
Can sağlığı. Herkese.
Pireyi aldık senden. Kaptık pireyi.
Aynen pireyi kandırdın beni. Ama yaza da ben seni kandıracağım.
Tamam inşallah Osman.
Yaza da baş damızlıkların hepsini alacağım. Kandıracağım seni.
Tamam Osman. Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi canım.
Allah'a